Erken uyandık. Mısır'ın sabah hava sahanı kapatması beni şöyle ümitlendirdi. Tüm dünyaya değil de sadece Mısır'a deyince bir gelişme olduğu olabileceği noktasında ki sabah Katar'dan haber geldi. Katar taraflara bir yeni proje teklifi sunarak Gazze'deki bir barış ümit sinyallerini yaktı ki ben de daha önceden bunun ekonomik ve adaletli olması için sunmuş olduğum tarım teknoloji teklifini yineliyorum. Bu işe Katar'ın da finansman desteği vermesiyle Katar, İsrail, Türkiye, Filistin birinci halkada, ikinci halkada da Amerika, Rusya, İran barışı dış halkada dünyaya tarım teknoloji çipini, çünkü bu tarım teknoloji çipi bir gerçekten küresel iklim krizi çipi olacak. İki, insanların gıda çipi olacak. Gazze'de dünyanın pilot şehri, pilot bölgesi, organik tarım, sağlıklı yaşamla ilgili Gazze. Bugüne kadar dünyanın en sıkıntılı, en ateşe sarmış, sekarak cehenneme sarmış şehrini İsrail'in de bilim desteğiyle, İsrail'in de teknoloji desteğiyle, yine tarım desteğiyle dünyaya tarımda öncü bir ülke, tarımın robotlarını, her şeyinin yapılabileceği bir ülke teklifimi yineliyorum. Tabii ki burada Katar'da önemli bir aksiyon aldı. Sevgili Katar, bence hiç zaman kaybetmeyelim. İnsanlık için birlikte beraber teknoloji çipini üretmek için harekete geçelim. Bu işin merkezi Türkiye, Katar ekseninde uygulaması Gazze'de, üretimi ve teknolojisi de İsrail'de olsun. Bu mümkün, bence mümkün. Yasaklarla, ambargolarla insanlık bir yere gidemez. Gelin bakın göreceksiniz. Birlikte tarımda teknoloji çiplerini Gazze, İsrail, Katar, Suriye'yi de dahil ederek ki o coğrafyada mümbit coğrafyadır Irak, ondan sonra Türkiye, hep birlikte bu taraftan Mısır. Ben Mısır'a gittiğimde Mısır'da ne gördüm? Nil ve işte tabi piramitlerden günümüze ki o Nil'in kenarında elinde çapa, yapan işçiler, pamuk tarımındaki işçileri gördüm. University of Tanta Ziraat Fakültesi meşhur. Tanta Üniversitesi'nde bu gayreti gördüğüm için University of Tanta'yı da akademiye dahil etmek istiyorum. Oradan hemen ilerleriz. Cezayir, Libya, Fas, Tunus, Morocco, Cebeli Tarık'tan İspanya'ya, İspanya'dan Fransa'ya, Fransa, Almanya, Hollanda, Hollanda'yı da dahil ederiz bizim. Mr. Marka ben söylerim. Tarihi bir fırsattır. Gazze merkezli tarım üretimi, İsrail destekli çip üretimi, Katar anlaşmasıyla Türkiye'nin de garantörlüğünde uluslararası tarım, teknoloji, insanlığın kaderini değiştirecek olan hep o coğrafya için savaş coğrafyası deniyor. Ben de o coğrafyayı dünya barış coğrafyası, Kudüs'ü de tüm dinler için, ehli kitap dinler için, ehli kitap kavramı çok önemlidir arkadaşlar. Şu anda ehli kitap, İsrail ehli kitaptır. Bunu unutmayalım. İsrail'le bir anlaşma, barış yoluna gidelim. Yine bir taraftan İran'da, İran-Azerbaycan çizgisinden oradan doğru Mistik Hindistan, Çin, Japonya'yı da buradaki tek yumuşatmamız gereken sevgili Kuzey Kore. Kuzey Kore'nin de tarıma, bu yani ortak nokta tarımdır arkadaşlar. İnsanlığın ortak noktası besindir. Kuzey Kore dahil dünya tarımına sizden sadece 365 gün süre istiyorum. Hemen bugün çipin tasarımına başlarsak 6 ay içerisinde dünya çipi tasarımını yaparsak bitkilerle iletişime geçerek Gazze'de oluşturacağımız dünya bahçesini, dünya bitkileri bahçesiyle hemen arkasından bir master, uluslararası Master Chef yarışmasıyla turizmi de canlandırarak İsrail'in üzerinden teknoloji bilgi birikimle beraber o coğrafyadan önce dünyaya leziz yemekler, dünya gastronomisiyle birlikte tarım üretimi, tohum ve tarımcılığın merkezi İsrail'le beraber dünya barışını o bölgede sağlayabiliriz ve öyle zannediyorum. Bakın Kuzey Kore dahil ben bu işi yapacağımı söylüyorum. Değerli arkadaşlar, aracı olacağımı söylüyorum. Sevgili Katar, çok doğru bir iş başlattın, umut oldun. İnsanların savaş sesi duyması gerektiği anda barış sesini getirdin. Bu çip içinde finansmanı başlatmanı, Katar'ın zengin ülkesin, Katar.
Ben projenin başına hemen geçerek bir taraftan çip ve teknolojileri, diğer taraftan da patenti bize ait olmakla beraber anonim bir patentle tüm dünyadaki tarım, doğal tarım, ondan sonra kod yasar, yapay zeka, tarımsal yapay zekanın oluşturulması insanlığın küresel krize ortak bilincimiz dengesi kaçmakta olan dünyanın dengesini sağlamak üzere tam da işte hani ne denir, meşhur bir söz var. Barışa en yakın olanlar savaşın içindedir. İşte orada ateş var o coğrafyada, dünyanın dengesinin bozulduğu yere en yakın dengeyi getirecek coğrafya Gazze'dir, İsrail'dir. Sizlere lütfen hasreten rica ediyorum. Çıkıp geleceğim. Elimi kolumu sallayarak geleceğim. Pasaportsuz geleceğim. İsrail'i ziyaret edeceğim. Gazze'yi ziyaret edeceğim. Yarından tezi yok. Tohumlarımızı, teknolojilerimizi, tarımsal robotlarımızla ve yeni nesil bitkilerle iletişim çiplerimizi de tasarlayarak Türkiye, İsrail, Katar birlikteliğiyle bütünleşik barış tarım projesini hayata geçirebiliriz diyorum. Değerli arkadaşlar, sevgili Müslümanlar, duanızı barıştan yana yapın. İsrail'i anlamaya çalışın. İsrail'de, ehli kitap olan İsrail'de Cenab-ı Allah onlara da sevgisiyle, merhametiyle, iyiliğiyle dünyaya iyi bakma gözü versin. Birlikte dünyayı yeniden inşa edelim. Hepinize sevgi ve saygılarımla.